Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle S G Heroes oynuyoruz. İnşallah elimize iyi gider. İnşallah video çıkar. Neyse. Aa, kastı kastı. Ha ha. Ha, çok güzel, çok güzel. Şu an çok güzel elimiz. Video, video. İnşallah çıkar video. Şey al, ha, onu al. Yayı çıktı, çok güzel. Şu adamla team olsak mı? Acaba da keserler ya, ihanet ederler. İnşallah elimiz güzel olur. Ah, gitti ya. Çok kötü oldu şimdi. Oh, çok güzel, çok güzel. Demir. İnşallah stick bulabiliriz inşallah. Açalım. Ayaklık çıktı, güzel. Oh, çok güzel gidiyoruz şu an. Da bir stick çıksa çok güzel, çok tatlı olacak. Şu mantarı atsak. Atalım, evet atalım. Evet. <laughs> Q'yu değiştirmiştim ben. Heh, öyle attık. Niye olmuyor diye üzülüyor, üzülüyordum ben de sonunda. Sonra hatırladım ne yaptığımı. Neyse, devam edelim. Stick yok mu ya? Püf. altmış saniye sonra birebir başlayacak arkadaşlar. Ama buradan inmemeliyim bence. Ha, bunlar kırsak. Evet, kıralım kıralım. İnşallah adamımızın armoru iyi değildir. Bizim armorumuz yani iyi. İyi de sayılır, kötü de sayılır. Ama bizim için iyi bir şey, başlangıç diyebilirim. Evet. Şu karşıda adam var tabi. Şimdi başlayacak da. Şuralarda chest. Evet. Al kafalı, al kafalı. Tak. Oh be. Sonunda çok iyiyiz.
Şu açlık sıkıntı ya. O demir. Hadi be. Ha, kastı. Hah, geldi. Tamam, geçti. İnşallah adamımızın armoru kötüdür. İnşallah Blockit'le güzel bir taktikle al alırım adamı. Evet, Blockit mi gelecek? Blockit mi? Evet, T N T koydu ya. Lanet gelsin. Ha, tahta kılıcı var. Alırız alırız. Blockit yap. Blockit yap. Noob noob oynayan ben. Oh be. Kestik kestik kestik. Tamam. Tamam. Çok tatlıyız. Dermişim eşyamız yok. Ah. Neyse tamam. İyiyiz. Şimdi bir yemek ye yiyelim. Adamlar çok iyi oluyor ya. Ben de noob noob buralarda dolaşacağım. Of. Arkadaşlar bir de şu an sabahın sekizi. O yüzden <laughs> biraz bağıramıyorum. Sesim gelmezse. Aa, bir tane adam kurabiye de almadı. Adamın teki Türk arkadaşlar. Bize kurabiye dalma dedi. Bizim adımız oyunda. Eğer görürseniz adımız kurabiye Eyes. Yani kurabiye gözü demek. Evet, şu an fena bir çok kötü bir kasma var. Ben bu kasmanın da of. Video çıkmayacak kesin de. Şu timlerden çok korkuyorum ya. Of. Baksana taktik biliyorlar adamlar. Daha arkadaşlar bizim premiumumuz bir senedir var. <laughs> Biz hiç fark edemedik. Premium almadık aslında. Orijinal Minecraft aldık. Bu da bize premium olarak açılıyormuş. E-postaya bir girdik. Premium modda girmişiz onunla da. Şey, e, I P bir yazdım. Premium çıktı. O yüzden hemen S G Heroes ile başladım. Çok fena kasıyor ya. O Türk adam öldü mü ki? Ki ki. Evet evet şu adamı keseriz. Shift çekiyordu adam. Evet keseriz keseriz keseriz. Oo kestik. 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 Diamond diamond diamond. Diamond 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 diamond. Oh yeah, diamond. Crafting table var mı acaba? Acaba acaba? Kaç kaç kaç. Demir kılıç, demir kılıcı var. Demir kılıcı var. Demir kılıcı var. Çök çök çök. Oraya. Aa.
En azından e, yirmi kalbimiz var. Yani toplam yirmi kalbimiz var. Yoksa şu an on iki buçuk falan, on bir buçuk kalbimiz var. Bir şu A taktiğini kullanabileceğim mi? Evet, şunu birisine bastık. Evet. Hadi be, olmadı. Çok fena kötüsü, kötüyüm ya. Evet, öldük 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 abi, öldük. Öldük. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.